Efendim merhabalar. Muhabbet Kitabından Okumalar serimize çok şükür bugün de devam ediyoruz. Allah'ın izniyle Ahmed Gazzâlî'nin Aşıkların Halleri orijinal ismiyle Sevânihu'l-Uşşâk isimli eserinden otuz dördüncü fasılı okuyacağım. Çok ilginç bilgiler veriyor aşk, aşık ve maşukla ilgili. Bildiğiniz gibi tasavvufi literatürde alemin aşktan var olduğu, sevgiden var olduğu söyleniyor. Çünkü e, bilinmek istedim hadisini, yani ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim hadisini, kutsi hadisini elbette. E, İbn Arabi gibi sufiler ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi aşk ettim şeklinde, bilinmeyi sevdim şeklinde e, yorumlamışlar ve diyorlar ki Allah alemi sevgiden, aşktan var etmiştir ve her gördüğümüz varlık aslında bu sevginin bir eseridir diyorlar ve dolayısıyla da aşktan yaratılmış, sevgiden yaratılmış olan insanın Rabbine, hakikatine ve özüne dönüşü de yine bu ilahi aşk ile olacaktır. Çünkü insan e, Allah'ını çok sevmediği sürece, onun içinde ilahi bir aşk olmadığı sürece zorla ibadetleri yaparsa bu sonsuza kadar devam etmeyecektir. Mutlaka bir yerde artık ona yük gibi gelmeye başlayacak ve artık ibadetleri de bırakmaya başlayacaktır. Ancak dikkat edersek bilinmeyi sevdim diyor Allah. Bilinmek ve sevmek, bilinmek ve aşk kelimesi iç içedir. Dolayısıyla bir taraftan zahiri ilimleri öğrenerek, onu bilmeye çalışarak, diğer taraftan da sevgiyle, aşk ile bunu destekleyerek paralel şekilde Allah'ı bilmek, tanımak mümkündür ve bu yolculuğu sonuna kadar götürmek mümkündür. Aksi takdirde eksik kalacaktır. Sevgisiz bir şekilde sabah namazına kalkmak elbette insana yüktür. Sevgisiz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışmak elbette vakit kaybı gibidir. Ancak sevgi olunca sevgiliden gelen bir mektubu okuyormuşçasına o heyecanla okunduğunda ise işler değişiyor efendim. Şimdi bakalım bu aşktan yaratılmış alem, bir aşık var, bir de maşuk var değil mi? Burada tabii ki maşuk yani sevilen Allah'tır. Aşık ise ariflerdir, evliyalardır, Allah dostlarıdır, peygamberlerdir elbette. Peki bir de e, tasavvufi öğretilerden gidersek, maşuk E, kamil insandır. İnsanın mürşididir. Çünkü öncelikle tecellileri kendi mürşidinin şahsında insan müşahede eder. Allah'ın güzelliklerinin oradaki yansımasından sonra Muhammed Mustafa'ya geçer. Ondan sonra da Allah'a doğru yolculuğu başlamış olur. Bunlar hepsi birer basamaktır. Nihai gaye ise Allah'a erişmektir. Allah tabii ki başka bir yerde değil, hep bizimledir. Şah damarımızdan yakındır. Bu açıklama bilinç düzeyinde ve kalbin üzerindeki o tortuları kaldırmak yönüyle ulaşmak ve erişmek demek. Şimdi diyor ki Ahmet Gazali, aşkın başlangıcında aşık maşuğu kendisi için arzu eder. Yani aşkın başlangıç seviyede olduğun alameti, aşık kimsenin, diyelim ki müridin mürşidine duyduğu sevginin, kulun Allah'ına duyduğu sevginin alameti maşuğu kendisi için arzu etmesidir. Bu çok enteresan bir tanımdır. Buraya biraz bakalım daha sonra ne demiş. Bir kimse maşuk vasıtasıyla kendine aşıktır ama bilmez. Burası çok önemli efendim. Bir kimse maşuk vasıtasıyla kendine aşıktır ama bunu bilmez. Neye aşıktır mesela? Ben ne kadar da güzel seviyorum. En güzel mektubu ben yazdım. En güzel sevgiyi ben ifade ettim. Ona en güzel hediyeyi ben, ben aldım. En güzel ibadeti ben yaptım. Çünkü seviyorum. Yani maşuğu kendi arzusu için seviyor. Aslında kendine aşık, kendi yaptıklarına aşık. Bu meyanda aklıma Mesnevi'den bir hikaye geliyor. Ee, aşığın teki maşuğuna sürekli mektuplar yazıyor. Ona hasretini belirtiyor. Allah'ım bir fırsat olsaydı, ona kavuşsaydım diye uzun zamanlar hep mektuplar yazmış. Gün geliyor, aşık maşukla nihayetinde kavuşuyor. Bunu Mesnevi'den okuyabilirsiniz. Kavuştukları zaman aşık başlıyor mektuplarını anlatmaya. Hatırlıyor musun sana şöyle yazmıştım. Aklında mı böyle bir cümle kullanmıştım. Ah o günler diye konuşunca maşuk aşığı huzurundan kovuyor. Diyor ki sen bana aşık değilsin ki. Bak yanımdayken kendi yaptıklarını anlatıyorsun. Mektubum böyle şunu yazmıştım, seni se- şöyle seviyorum. Hep yaptıklarını anlatıyorsun. Sen beni vesile kılarak kendi hareketlerine aşık olmuşsun. Kendi düşüncelerine, yaptıklarına aşık olmuşsun. Sen bana aşık değilsin diyor. Burası çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birazcık belki kendimizi tartmamız açısından, kendimizi bir konuma oturtmamız açısından çok önemli bir formül olduğunu düşünüyorum efendim. Sonra diyor ki, aşık maşuğu kendi iradesini gerçekleştirmek için kullanır. Yani kendi hayallerini, aşkını ilan etmek, ağlamak, sızlamak, ibadetlerini yapmak, kendisinin olması gerektiği kişiyi arzu ettiği için onu bahane ederek aşık olduğunu söylüyor. Hakikatte kendisini seviyor.
Diyor ki bu konuda şöyle denilmiştir. Şiir söyleyecek şimdi. Putumsun dedim, sen can evimsin. Candan söz etme dedi. Sen putperestsin. Dedim, kanıtlarımla taşa tutma beni. Ama dedi, sen henüz kendini sevmedesin. Biraz bunun üzerinde duralım. Diyor ki, putumsun dedim. Yani aşık maşuğa diyor ki sen benim putumsun. Senden başka bir şey düşünemiyorum. Sen can evimsin dedi. O da dedi ki candan söz etme. Sen putperestsin. Muhteşem bir ifade. Eğer sevdiğin zaman ne o kişinin yani mürşidin vücuduna ne de kendinin yaptıklarına takılırsan, yani bu ikisinden birine takılmış olursan putperestsindir. Ama sevdiğindeki hakikate, Allah'a, Allah'ın oradan seninle ilgilenmesiyle ilgilenirsen ve yaptıkların asla senin gözünde bir değer kazanmıyorsa, zaten Allah şanı itibariyle sevilmeye, şanı itibariyle ibadet etmeye layıktır düşüncesiyle yaparsan, işte o zaman o putu kırmışsın demektir. Çünkü mürşidin vücuduna tapılmaz. Vücudu değildir önemli olan. Allah'ın oradan bizlere aktardığı ilim, bizi öğretmesi, Rabbiyet sıfatının, Rablığının yani mürebbi oluşunun, öğreticiliğinin oradan tecellisidir önemli olan. Biz oraya saygı gösterdiğimizde Allah'ın bu ismine saygı göstermiş oluyoruz. Yoksa asla vücutlar e, sevginin mekanı değildir efendim. Muhammed Mustafa'mızın da vücudu bu alemi terk etti gitti. Ama manası hep yaşıyor ve biz hep onun manası makamına sürekli tazim halindeyiz. Bize emrolunduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de itaat halindeyizdir. Vücuduna tapmak putperestliktir. Manasına tapmak bizzat Allah'a secdeden, Allah'a ibadetten başka bir şey değildir. Şimdi burada da maşuk diyor ki candan söz etme, sen can evimsin diyorsun ya, ben, ben, benim can evim, ben seviyorum dediğin için sen hala yaşıyorsun. Bu putperestliktir diyor. Canını canana vermektir sevgi. Verdiğin zaman ve asla kendinden, yaptıklarından söz etmediğin zamandır bu sevginin gerçeği. Şimdi diyor ki aşk belli bir mükemmelliğe erişip parlayınca onun en düşük derecesi aşığın kendisini maşuktan dolayı istemesi ve onun rızası uğruna can vermeyi cana minnet bilmesidir. Mükemmel hali benim canımın şerefi bu canı canan uğruna vermektir düşüncesi yerleştiği zaman aşk mükemmelliğe doğru Yol almış demektir. Ve Ahmet Gazali diyor ki işte aşk budur, gerisi hezeyan ve hastalıktır. Allah bizi nurundan, yolundan, manasından ayırmasın. Her daim kendisi için can vermeye hazır kullarından eylesin efendim. Görüşmek üzere.